Asel, neden kardeşinin saatini vermiyorsun ya? Arkadaşlar abisinin saatini aldı, vermiyor ya, hadi ver.
Verdi ona, bana vermedi babam.
Aa, öyle mi Mustafa? Neden öyle bir şey yapıyorsun? Çocuğun saatini alıp ona veriyorsun.
Sırayla beş dakika yatsa beş dakika iyi.
Ama hayır, o Yiğit'in saati değil mi?
Olsun. Onu takmak istedi.
O Yiğit'in saati, Yiğit'in. Sen neden onu alıp da veriyorsun Asel'e?
Asel de takmak istedi saati.
E olabilir. Ama o kimin saati? Ondan izinsiz neden alıyorsun? Aa, ne kadar kötü bir örnekler yapıyorsun sen, hareketler ya. İzinsiz alınmaz. Aa, Yiğit'ciğim ağlama sen, gel hadi. Ben sana yeni saat alırım, tamam mı? Yeni saat alırım ben sana. Asel, o abinin saati, lütfen verir misin Asel? Ama izinsiz alınmaz babası. Sana öğretmediler mi? İzinsiz kimsenin eşyası alınmaz diye. Bak çocuk şu an çok üzülüyor. Ama ayıp bir şey, böyle yapılmaz değil mi Yiğit?
Tamam, sana yeni, yeni saat alacağım.
Evet. Ta Ama şu anda onun eşyasını sen izinsiz verdin, öyle olmaması gerekiyor. Evet. Aa, inanmıyorum ya. Olmaz böyle. Hadi Asel, verir misin kardeşinin saatini? Hayır. Lütfen verir misin? Aa, burada ne var çocuklar? Şuraya bak. Aa, iki tane süt buldu. İnanmıyorum. İki tane süt buldu. Kim getirdi acaba? Asel, sen kimi arıyorsun? Kim arıyorsun sen? Getir.
Hadi.
Aa. Aa.
Hadi.
Kapat kapat. Kontür gidecek. Hadi anneciğim. Gel gidelim, ben sana yeni saat alayım Yiğit. Gel. Hadi gidelim. Ağlama artık. Ağlama. Allah Allah ya. Sana kimse öğretmedi mi böyle izinsiz bir şeyleri alıp başkasına vermeyi?
Yok.
Hadi anneciğim gel biz gidelim. Şimdi sen de sütünü iç. O zaman gidelim, ben sana yeni bir saat alayım. Olur mu? Tamam babası, hadi para ver babası.
Baba onu
Hadi para ver.
Tamam.
Ama izinsiz alırsan cezasına katlanırsın. O zaman cezası sana para ver. Saatin parasını hadi ver.
Tamam.
Hadi ver, bekliyoruz. <laughs> Hadi para ver. Yiğit para alalım, biz gidip alalım hadi.
ya baba onu ver.
Asel ama sen de izinsiz alınmaz ki ya. Ver kardeşinin saatini. Çabuk ver. Hadi. Arkadaşlar ya, yaptığı çok yanlış hareket. İzinsiz almış ama.
Çeksin vereceğim.
Hadi ver. Ver saati ver. Ver ama o kardeşinin, abinin saati.
Bir de onu bitir.
Para verdi mi baba? Hayır. Çok ayıp ama. Baba para verdi mi? Hadi git para iste. Hadi.
Hocam videoyu bitirince verecek.
Öyle mi? Video bitince neden video çekerken olmaz mı? Öyle mi? Tamam o zaman hadi videoyu kapatıyorum. Babadan para alıp gidiyoruz yeni saat almaya. Arkadaşlar hangi renk saat alalım? Mavi var. Yeşil mi alalım, siyah mı alalım? Hangi renk yorumlarda gelirse ona göre renk seçeceğiz. Hadi bay bay arkadaşlar. Siz kimsenin eşyasını izinsiz almayın, tamam mı?
Şu maymuncu buldum.
Ne o? Bakayım. Aa! Nereden buldun sen bunları? Aa! Sen niye oraları karıştırıyorsun? Asel sen ne buldun Asel? Aa! Şimdi bunları mı yapmak istiyorsun? Aa, o zaman ne yapacağız? Bir tane kap bulalım, büyük bir kap, tamam mı? Onun içine bunları suya atacağız. Hadi bakalım.
Neydi?
Tamam anneciğim. Tamam annem, hadi getir bakalım. Tamam, hadi gel Asel. Tamam, aferin. Hadi bir kavanoz daha. Şimdi ne yapacağız? Gel hadi.
İçine atar.
Cesur, sen ne yapıyorsun? Çizgi film mi izliyorsun? Hadi gel bak, şimdi su maymuncuklarını atıyoruz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şimdi ilk önce kim yapsın?
Ben anne, ben ben
Tamam. İlk önce sen yap. Tamam. Şimdi dikkatli dök, tamam mı? İçindekiler düşmesin. Hadi dikkatli dök. Ama öyle değil, açmadın ki. Açmadın. Dur bakalım, ben yardımcı olayım mı? Şimdi böyle küçücük bir kutunun içinde. Şimdi bakalım, tek tek dökün içine. Aa, şimdi bunlar büyüyecek çocuklar, biliyor musunuz? Cesur bir saniye, tek tek dökelim, olur mu? Heh, evet. Şimdi sıra Cesur'da. Anneciğim bir saniye sırayla. Cesur dök. Heh. Annem acele etmeyin de yere dökülecek. Heh.
Öyle.
Tamam. Hı. Şöyle. Evet. Tamam. Hadi sen de. Aferin. En güzel Asel döktü. Aferin. Şimdi bunu ne yapacağız? Bekleyeceğiz, tamam mı? Bekleyeceğiz. Bunlar kocaman olacak. Dev gibi olacak arkadaşlar. Tamam mı? Bakalım nasıl olacak, merak ediyor musunuz?
Bence içine şöyle ev var, sonra o bayını var.
Ha? Öyle mi? <laughs> Aferin. Asel bir tane daha buldu, attı içine. Şimdi sabırsızlıkla bekliyoruz. Dakikalar geçsin. iki üç saat sonra bakacağız. Bunlar ne kadar olmuş.
Bu yerde anne içine kafası.
Değil mi? Arkadaşlar bakın bizim orbrezimiz nasıl oldu. Çocuklar bakın nasıl. Asel bak bir. Orbrezimize bak. Ne yapıyorsun sen orada? Ha? Ne yapıyorsun? Cesur bakar mısın orbrezimize? Bir sürü oldu. Ama onu sıkarsan patlıyor, biliyor musun? Patlıyor ama sıkma, tamam mı?
Dün geçen gün yaptık.
Evet, çok güzel oldu değil mi arkadaşlar? Bakın şöyle rengarenk. Bunu biz saklayacağız değil mi? Anneciğim sıkarsan hamur gibi oluyor, un gibi oluyor, biliyor musun o?
Evet, çok güzel değil mi arkadaşlar? Sıkma da anneciğim, sıkma. Geçen yapmıştık bir tanesini. O hep şey oldu, böyle sıktılar falan, hep un gibi oldu. O yüzden onu çekemedik. Yeniden yaptık biz de, değil mi?
Onu dostu yap.
Onu gösteremedik. Aa, sen nereye çıktın? Senin oradan. Hii, masaya çıkılmaz, çıkılmaz. Nasıl Asel, beğendin mi? Ha?
İçine hayvanları
Asel, hayvanları atma anneciğim, atma. Yok. Hadi arkadaşlar, bay bay. Aa, sen ne yapıyorsun sen burada ya? Ne oynuyorsun böyle? Aa, onun adı ne biliyor musun? O ne? Çok güzel bunlar ya, rengarenk. Ben de oynayabilir miyim Asel?
annemi
Oynayabilirim değil mi? Aa, su maymuncuğu mu, Orbeez mi? Hangisi o? Su maymuncuğu mu? Aa, çok güzel ya. Şunlara bak ya, böyle böyle. Balıkların yumurtalarına benziyorlar değil mi Asel? Değil mi anneciğim? Çok güzel ya. Eğlenceli eğlenceli. Aa, öyle mi? <laughs> Peki oyuncakların nerede senin? Diğer oyuncakların nerede? Niye onlarla oynamıyorsun?
onu
Canın mı sıkıldı onlarla oynamaktan? Aa, ama onlar galiba Asel'le oynamak istiyorlar ya, öyle söylüyorlar, biliyor musun? Öyle gidip getirelim oyuncaklarını. Tamam, onlar da oynasınlar seninle beraber Orbrezlerle ya, ne güzel böyle. Aa, gidip getireyim ben sana oyuncaklarını da oynasınlar, tamam mı? Hadi bay bay, ben gidiyorum.